<laughs> Yeni icadımı pijamaskelerin üstünde deneyeceğim. Sinemaya gitmek iyi fikirdi. Evet, film çok komikti. Hah, işte geldiler. Hadi yatalım arkadaşlar. <laughs> Gekko'ya tam isabet etti. Ne oldu öyle? Gekko, iyi misin? Bu kendini e, maymun mu sanıyor? <laughs> İcadım işe yaradı. Buradan gitsem iyi olacak. Romeo, ben onun peşinden gidiyorum. Kertenkele, ne yapıyorsun? Dur, kaçma. Oh, peşinden gitmeliyim. Ay. Peşimden gelen oldu mu? Hayır, kaçabildim. <laughs> Bu icadım harika. Kendimi tebrik ediyorum. Romeo, bununla Gekko'ya ne yaptın? Ver onu bana. Aa, bırak. Hayır, sen bırak. Aa! Ha? E, Romeo?
Bu. Bu.
Aa, bu e, kendini inek sanıyor.
Bu. Hu. Hu. Mu.
<laughs> Bunu hak ettin. Bunu buradan götürsem iyi olacak. Kertenkele, in oradan. Bak burada ne var.
Bak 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 bak. Bu kaçıncı muz? Bunların parasını ödeyeceksiniz, değil mi? Bak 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 bak.
Çocuklar, bakın ne getirdim. Aa, e, burada değiller. Gidip onları aramalıyım. Romeo, Romeo, yeni icadını denedin mi? Romeo, neredesin?
Bü, bü.
Ha? Aa! Ha?
Bu. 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 Bu.
Bırak beni, bırak beni, gelme peşimden.
Bu.
Bu son buz. Bu bitince ne yapacağız bilmiyorum. Heh, işte buldum sizi. Bununla Gekko'yu geri dönüştüreceğim.
E, Gekko, iyi, iyi misin? Eh, e, sanırım yalnız e, biraz karnım ağrıyor.